Ergün Diler, Koridor. Terör yine kendini başkentte gösterdi. Uzun süredir sınırlardan içeri giremeyen terör ve arkasındaki akıl, Ankara'da canlı bombalarla kendini hatırlattı. İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü hedefti. Olayın nasıl yaşandığını, nasıl önlediğini herkes yazıyor. Gelin biz olayın arka planına uzanalım. Böyle bir eylem neyin sonucudur ona bakalım. Küresel dengede kim kimden ne istiyor, nasıl hamle yapıyor inceleyelim. New York'ta BM zirvesi yapılırken pek kimse ilgilenmedi ancak orada yaşanan ve önemle not alınması gereken bir organizasyona imza atıldı. ABD Başkanı Biden, Türk devletleri liderleriyle bir araya geliyordu. İlk kez C5+1 kapsamında ABD masa kuruyor ve Türk devletlerini ağırlıyordu. Bu kritik toplantı ve BM zirvesi, G20'den sonra gerçekleşiyordu. ABD, Delhi'de yapılan G20 zirvesi sonrası Çin'in ve arkasındaki akıl olan İngiltere'nin yapmak istediği İpek yoluna karşı Avrupa'yı zorla yanına alarak Hindistan'dan başlayan yeni baharat yolunu inşa etmek istiyordu. Bu büyük kapışmanın kısa tanımıydı. Çin'i büyüten ABD'nin, Çin'den daha kalabalık bir nüfusa sahip olan Hindistan'ı yeni oyuncu olarak sisteme dahil etmesi ve Pekin-Londra arasındaki köprüyü yıkma çabasıydı bu. Tabii ki olan biten böyle yazılmıyordu. Böyle okunmuyordu. ABD ve kurmak istediği sistem için 700 milyon genç Hintlili sıradaydı. Görev bekliyordu. Liderleri MODI'de alacağından fazla destek alıyordu zaten. Obama'nın da Trump'ın da gittiği Hindistan şimdi Biden ile hız yapıyordu. Devam. BM zirvesi için New York'ta bulunan Başkan Erdoğan ile Biden yine bir araya gelemedi. Örtülü mücadele tüm hızıyla sürüyordu. Biden New York'ta ev sahipliği yaparak Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman ve Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ile aynı masada buluştu. Mini zirve, Delhi'deki G20'de alınan adına da Global Gateway ismi verilen yeni yol için rol dağılımını tartışıyordu. Masanın gizli kodu buydu. ABD, Türkiye ile mesafeyi koruyup Orta Asya'ya sarkmak istiyordu. Bunun öncesi de vardı. Neyse. Biden'ın attığı bu adımdan sonra devamı geldi. Bu kez sahne alan Global Gateway'deki rol arkadaşı Almanya YDI. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi ve savaşın bitecek gibi durmaması büyük oyun için şarttı. Olmazsa olmazdı. En büyük zararı gören Avrupa Birliği'ydi. Bunun için yeni yazılan senaryoya uymaktan başka çaresi de yoktu. Delhi'den sonra rollerine sıkı sıkıya sarıldılar. Biden'ın başlattığı toplantıyı Berlin'e taşıdılar. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier ve Başbakan Olaf Scholz, 5 Orta Asya devletinin Liderleriyle bir araya geldi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov, Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev bu kez Berlin'de kurulan masanın konuklarıydı. Ticaretten iklim değişikliğine kadar yeni rollerin konuşulduğu zirvede enerji ve güvenliği elbette birinci maddeydi. Türk devletlerini yanlarına alarak Çin'in İpek Yolu projesini baltalamak istiyorlardı. Bunu başarırlarsa sıra Türkiye ile konuşmaya gelecekti. İşte bu noktada biraz geriye dönelim. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev, 2021 yılında devlete ait bir TV kanalına verdiği röportajda, Zengezur Koridoru'nun oluşturulması ulusal, tarihi ve gelecekteki çıkarlarımızla tam olarak örtüşüyor. Ermenistan istese de istemese de Zengezur Koridoru'nu hayata geçireceğiz. Eğer Ermenistan isterse bu konuyu daha kolay çözeceğiz, istemezse zorla çözeceğiz, dedi. Delhi'deki G20 zirvesi ve arkasından gelen BM toplantılarından sonra ortaya çıkan tabloya göre Türkiye'nin bir görünür hamle yapması kaçınılmazdı. Öyle de oldu. Başkan Erdoğan, ABD'den döndükten sonra Azerbaycan'a gitti. Konu dünyanın tepesindeki önemli gündem maddelerinden olan Zengezur Koridoru YDU. Zaten Türk askerinin aktif rol aldığı bölgede Azeri güçleri Ermenileri püskürtüyordu. Peki bölgedeki hareketliliğe en sert tepkiyi gördüğümüz merkezlerden birisi neresiydi? Evet, Fransa. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Dağlık Karabağ'da yaşanan son gelişmeler sonrası Azerbaycan'ın yanı sıra Türkiye ve Rusya'ya da sert tepki gösterdi. Macron, Bakü, bu ülkenin ortak sınırını ve toprak bütünlüğünü tehdit ediyor, dedi. Bakü'nün yanı sıra Moskova ve Ankara'yı da suçlayan Macron, bugün Azerbaycan'la suç ortaklığı yapan bir Rusya, bu manevraları her zaman destekleyen bir Türkiye ve Ermenistan'ın sınırını tehdit eden bir Azerbaycan hükümet var ifadesini kullandı. Başkan Erdoğan ise uçakta gazetecilere, Türkiye ve Azerbaycan için çok önemli bu koridorun hayata geçmesi stratejik bir konudur ve muhakkak tamamlanmalıdır, diyordu. Yani kıyametin koptuğu alan koridordu. Zengezur, Azerbaycan'ı Türkiye'ye bağladığı gibi Orta Asya'ya da bağlıyordu. Hem Türkiye'nin gücünü Asya'nın içlerine kadar taşıyor hem de Global Gateway'de olsa da olmasa da önemli bir oyuncu haline getiriyordu. Bu koridorla Ankara küresel denklemde önemli bir kart çekerek yeni bir hamle daha yapıyordu. Bu hamlenin doğal olarak Delhi'de hayata geçirilmesi planlanan baharat yoluna takoz olduğu açıktı. İpek yolu için bir hayat öpücü olduğu sır değildi. Başkan Erdoğan bu adımları atınca batıdaki bazı merkezlerde haliyle bundan derin rahatsızlık duyuyordu.
Çok defa yazdığım gibi Avrupa ile çatışmayı tutuklu olan Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş üzerinden okumak mümkündü. Avrupa ile Türkiye küresel politikalarda çatışınca bunun içeride görünür gölgeleri oluşmaktaydı. Bunu en iyi bilen Erdoğan da önceki gün, Avrupa Birliği'nin ülkemize yönelik adaletsiz ve ahde vefa ilkesiyle bağdaşmayan tarafgir tutumunda bir değişiklik olmadı. Kağıt üzerinde ortaya koydukları ilkeleri, kuralları, süreçleri hiçe sayan bir yaklaşımla ülkemize haksızlık üzerine haksızlık yapıyorlar. Türkiye olarak, 60 yıldır kapısında bekletildiğimiz Avrupa Birliği'nden herhangi bir beklentimiz yok. Eğer, artık iyice lafta kalan tam üyelik sürecini sonlandırmak gibi bir niyetleri varsa, işin o tarafı da kendi bilecekleri bir iştir. Sözleriyle noktayı koyuyordu. MHP lideri Bahçeli de aynı çizgide çıkışlara imza atıyordu. Ayrılan yollar belirgin hale gelince de terör kendini Ankara'da kendini göstermeye gayret ediyordu. Sık sık tekrar ettiğim gibi içeride hepimizi ilgilendiren bir gelişme oluyorsa, dışarıya bakmak gerekiyordu. Yine öyle oldu. Bu kural şaşmaz.